Sayın Erdoğan ne diyordu? Bana yetkiyi verin, enflasyonda, faizde nasıl düşermiş göstereceğim diyordu, değil mi? Bütün yetkiyi elinde topladı. 3 sene 3 ay geçti. Ne enflasyon düştüğü var ne faiz. Dün gördük ne olduğunu. Avrupa'nın en yüksek faizi %19'luk Merkez Bankası faizini %18'e bir indirmeyi denediler. Hala 18 bile Avrupa'nın en yüksek faizi. Ne oldu? Dolar kuru arttı. Ben öğlen üzeri baktığımda rakam 8.8'i geçmişti. 8.80 üzerindeydi. Cumhurbaşkanı'nın yanlış bir tezi yıllarca sisteme dayatması sonucunda Merkez Bankası'nın faizi dönüp dolaşıp ta %19'a kadar çıkmıştı. Sonra %18'e düşürdüler. Ama unutmayalım, bu hala yüksek. Peki sonuca baktığımızda kurdaki bu artış ne olacak değerli arkadaşlar? Hemen enflasyona yansımayacak mı? Kur artınca A'dan Z'ye her şeye zam gelmeyecek mi? Ne oldu? Ne faydası oldu? Faizi indirim derken kuru ve enflasyonu şimdi sıçratıyorlar. Sonra Sayın Erdoğan ne diyecek? Diyecek ki bu etiketlerle savaşacağım diyecek, değil mi? Demeye de başladı. Gerçekten akla ziyan bir durum. Akla ziyan bir durum. Ve dürüst bir yaklaşım da değil bu arkadaşlar. Kendi yanlış politikaları sebebiyle oluşan enflasyonun suçlusunu dönüp dolaşıp da esnaf olarak göstermek, vatandaşla esnafı karşı karşıya getirmek en hafifinden tabiriyle ayıp.